Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda Nexo borsası hakkında konuşacağız. Bildiğiniz üzere ben bir tane daha video çekmiştim Nexo ile ilgili ve ön kısmını yani getiri kısmını konuşmuştuk. Nasıl işliyor onu göstermiştim. Ama arkadaşlar bu videoda hep beraber nasıl en yüksek getiriyi kazanırız, en yüksek faiz oranını kazanırız ondan bahsedeceğim. Çünkü ciddi anlamda stabillere bile arkadaşlar %13 veya 16'ya kadar faiz getirisi sunuyor. Ve bunu güvenle sunuyor çünkü Nexo cidden köklü bir firma ve yıllardır ayakta. Şimdi hadi hep beraber nasıl yüksek getiri kazanırız ve nasıl hesaplarımızın sadakat seviyesini şurada temel yazıyor ya, bunu arttırırız, bunu göstereceğim arkadaşlar. Ben bir miktar Solana attım Nexo'ya, direkt olarak yansıdı zaten. Şimdi Solana'yı nasıl satabilirsiniz veya yatırdığınız herhangi bir coin'i nasıl satabilirsiniz ve daha sonra getiri nasıl kazanırsınız onun üzerine duracağım ve göstereceğim. Öncelikle sadakat seviyemizi arttırmamız gerekiyor. Burada sadakat seviyemizi görüntüleyebiliyoruz. Gümüş seviyesine yükseltin yazıyor. Geliyoruz, buna tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra Nexo bağlılık yani sadakat levelleri, seviyeleri burada var. En yüksek getiriyi platinle kazanıyorsunuz ve platin içinde görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 10 adet Nexo token lazım. Ve cidden Nexo token'ın fiyatı da çok uygun. Yani yaklaşık bir 10-15 dolara platin olabiliyorsunuz. Hemen bunu göstermek istiyorum. Peki platin olunca ne kazanacağız? Hemen aşağıya inelim ve faydalarına bakalım. Öncelikle borç alırken daha ucuzdan faizlendiriliyor. Onun dışında borsanın geri ödemesi daha fazla yapılıyor yaptığınız işlemlerden. Ve diğer faydalara bakarsak arkadaşlar, kripto para mevduat faiz oranı normalde temel seviyede 4 iken %5'e artıyor. Stabil coinler ise %10'a artıyor. Fiat para birimi yani gerçek dolara ise %7 veriyor. Cidden yüksek bir oran. Hatta bankalardan bile yüksek bir oran veriyor. Nexo kriptolarına yine %4 veriyor. Ek olarak Nexo bonusu kazanabiliyorsunuz. %2'ye kadar Nexo bonusu kazanabiliyorsunuz. Onun dışında Polygon, Arbitrum, Optimism, CyberConnect ve 14 diğer ağa da ücretsiz çekimler yapabiliyorsunuz. Bu her seviyede var. Ama Bitcoin, Ethereum gibi çekimler yine Platin'de sadece ücretsiz. Hadi gelin platin seviyesine çıkalım ama öncelikle benim Solana'ları satmam gerekiyor. Markets kısmına gidiyorum satmak için, tıkladım.
Şuradan Solana'yı buluyoruz veya yazıyoruz. Dilediğiniz gibi hem yazabilir hem de bulabilirsiniz. Solana'yı görüntülüyorum. Burada trade yazıyor. Alım satımları yapmak için bunu yapabilirsiniz. Trade'e basıyorum veya trade'e basmadan direkt olarak Solana'ya da tıklarsam yine şöyle grafiğini de açacak. Satmak yazan yerden Türkçe'ye çevirirseniz buradan da Solana'ları şu şekilde satabiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Satıp karşılığında USD alabilirsiniz. Ben satacağım. Tıkladım USD'ye. Buna basıyorsunuz tekrardan. Borsa Solana USD var. Tekrardan buna basıyoruz. Bastım arkadaşlar. Başarılı bir şekilde işlemim gerçekleşti ve 133 dolar burada görünüyor şu an. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi Markets kısmına tekrardan tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra Nexo alacağız. Yani seviyemiz için Nexo gerekiyor. Buradan Nexo alacağız. Almak için yine Search kısmına geliyoruz. Nexo yazıyoruz. Yazdıktan sonra Nexo Token çıkıyor. Tıklıyorum Nexo Token'a. Satın almak kısmından Nexo Token'ı satın alıyorum. Ama şununla öde diyor. Kredi kartı yerine kendi bakiyenizi seçiyorsunuz. Seçtim. Şimdi arkadaşlar ne kadarlık almak istiyorsanız yazıyorsunuz. Örneğin 50 dolarlık mı almak istiyorsunuz? 50 yazıyorsunuz. Karşılığında ne kadarlık Nexo alacağınız altta beliriyor. 36 tane alacakmışım. Alıyorum ben. Preview buy dedim. Tekrardan borsa USD'den Nexo'ya dönüşüm için buraya tıklıyoruz. Tıkladım ve başarılı bir şekilde Nexo'lar geldi. Şimdi tekrardan dashboard'a geliyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi sadakat seviyemiz platin oldu. Siz bunu 15 dolarla bile yapabilirsiniz. Yaklaşık 10 adet Nexo gerekiyor. 15 dolarla bile platin olabiliyorsunuz. Platin olduktan sonra şöyle aşağı indiğimiz takdirde faiz kazan kısmı var. Ve zaten USD'ye %15 kazanıyoruz ve Nexo'ya da yıllık %12 kazanıyoruz. Yani illa stake etmeden de yerinde dursa bile, yani Nexo cüzdanınızda dursa bile yine kazanabiliyorsunuz. Örneğin acil bir şey mi oldu? Direkt olarak buradan çekebiliyorsunuz. Herhangi bir kilit yok çünkü borsanızda, yani spotunuzda duruyor. Nexo'nun en sevdiğim özelliği bu oldu. Bir yere yatırmadan da yine getiri kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki hocam ben daha fazla kazanmak istiyorum, ben kilitlemek istiyorum derseniz ne yapacaksınız? Arkadaşlar hangi kripto paranız varsa zaten Nexo yüzlerce coin'i destekliyor. Market kısmından görüntüleyebilirsiniz. Hatta yeni gelen coin'leri, yeni çıkan coin'leri bile direkt olarak destekliyor. Ethena çıkmıştı ve direkt olarak destekliyor. Yani gelip satın alabilirsiniz. Tüm varlıklar kısmından diğer tüm desteklenen ve satın alınabilen coin'leri görüntüleyebilirsiniz.
Sizin elinizdeki hepsi zaten burada mevcut arkadaşlar. Şimdi elinizde hangi kripto para varsa onunla nasıl daha fazla getiri kazanabilirsiniz onu da göstermek istiyorum. Örneğin benim elimde Nexo var. Geliyorum, Nexo'ya tıklıyorum. Şurada faiz yüzdesi var. Buna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra sabit vade yatırımla %12 sunuyormuş. Buraya gelip tekrardan tıklıyoruz. Sabit vadelere attı. Şuradan vade oluşturabiliyoruz. Örneğin 3 aylığa %5 veriyormuş. 12 aylığa %8 veriyormuş. Siz uzun vadeli tutacaksanız 12 aylık yapabilirsiniz. Daha sonra ne kadarlık kilitleyecekseniz buradan seçebilir ve vade oluştura basabilirsiniz. Hocam ben çok uzun süre tutacağım, 12 aydan daha fazla tutacağım diyorsanız otomatik yenileme ile yine getiri kazanmaya başlayabilirsiniz. Vadeniz dolduğunda, 12 ay dolduğunda otomatik olarak bir 12 ay daha başlatıyor. Yine USD'ye de yapabilirsiniz veya dolara da yapabilirsiniz. Dilediğinize de bu taktiği yapabilirsiniz. Benim şu ana kadar baktığım en yüksek getiriyi veren borsa Nexo oldu. Uzun vadeli değerlendirmek istiyorsanız veya spotta dursun ama getiri sağlasın diyorsanız yine Nexo'yu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.